Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün şanslı iki tanesiyle dışarıya çıkacağız. Tabii onlar ne kadar <laughs> kendilerini şanslı hissediyorlar bilemem ama
Dur bir güzelim.
Mila ve Bambam'la dışarıya çıkacağız bugün.
Kaçıracağım şimdi, bunu bilemedim bir.
Hadi bakalım.
Gerçekten bilemedim. Önce şunu yapacağız herhalde. Yani kullanmıyoruz yani o kadar, o derece.
Tipe bir bakın ya. Ya bunun tipine bir bakın. Bu artık kuru mama yiyor. Önceki videolarda da yemeye başlamıştı ama şimdi biraz daha iştahlı yiyor diyelim. Unuttu çünkü tavuğun tadını. Değil mi Miloş?
Şu kaldı. Ne alaka oldu?
Onu aşağıdan geçirecektin sanırım. Alttan.
Dur bebeğim. Dur anneciğim.
Mila'yı tabi birimiz video çektiği için birimizin de tutması gerekiyordu ama tutamadık. Tutamadık bu kızı.
Şöyle mi geçireceğim?
İçinden evet.
Harika, becerikliyimdir. Dur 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 dur.
Mila bugün şanslısın, dışarıya çıkacaksın. Bak hiç yerinde durmuyor.
Dur kız. Dur anneciğim dur. Bunu taktığımız için durmuyor. Tamam mı şu an? Nasıl gözün görünüyor?
Şöyle bir bakalım. Mila.
Miloş dur.
<laughs> Güzel. Şimdi sen kabı ama Bambam kaçabilir mi o sırada?
Sen al.
Ben şöyle tutacağım. Kız gitme gel.
Dur. Dur anne.
Gel gel. Gel, seni çektirmek istemiyorum gel.
Korkma.
<laughs> Ya bir bak.
<laughs> Ya dur anneciğim. Bu arada neye göre seçtik? Ee, dışarıya aslında e, aralarında en uyumluları bunlar sayılır. Hepsi korkak ama e, Iva ile Luna daha beter.
<laughs> Bunu burada tutuyorum kurbanlık gibi. Ya kaçacak bu, ben bunu yiyeceğim yiyeceğim. Dur Mila dur, tamam.
Dur oğlum dur.
Ben seni tutayım. Bambama da taksın. Sonra gideceğiz hep beraber, tamam mı?
Açabilirse anne takacak.
Dur Mila dur, gitme. Gel. Çektirmeyin bak boşuna.
İstersen e, videoyu şey yapalım, durduralım. Mila çünkü öyle rahatsız oldu. Hemen e, katalım şeylere, kaplara.
Mila rahatsız mı oldun?
Maşallah oğlum boynundan geçmiyor bu. <laughs> Dur bebeğim.
Mila bir bak bir. Bir bak bir bana. Dışarıya çıkacaksın. Mutlu musun? Böyle gözlerine yakınlaşalım mı? Mila. The Lord of the Rings. <laughs> Mordor muydu? Neydi ya? Unuttum adını.
Ee, bunda ondan yok mu?
Dur kız dur, dolan dolanacaksın dolanacaksın aşkım, dur sakin ol, ben seni tutuyorum burada. Sen nereye gideceksin? Bir söyle bana, nereye gideceksin? Bak Bambam da orada hazırlıklar yapılıyor. Nasıl uslu durur Toncişim. Mila.
Bu Bambam burasını geçecek mi? Geçer şunu açarsak.
Fosforlu ajdar gibi oldu.
Ya pembe var. O da oğlana olmaz dedim. Biraz cinsiyetçi gibi oldu ama.
Aslında çok sıkı değil. Bambam tüyleri ve boğazı biraz kalın olduğu için öyle gözüküyor.
Değil değil. Şunu falan, bunları sona getirdi. Dahası yok yani.
Mila dur. Dur bebeğim. Şimdi seni kaçacağız gideceğiz.
Şöyle de göstereyim. Yani sıkı da gelmesin. Gelebilir çünkü yok. Ee, açtım bayağı. Yoksa oluyor zaten.
Tamam, hazır mıyız?
Tamam mısın Bambam?
Hadi şimdi durduralım gidelim. Evet, dışarıya geldik. <laughs> Kurbanlar. Kurban bir, kurban iki. <laughs> Şimdi çıkaracağız. Bakalım yürüyecekler. Burada bayağı bir yeşillik alan var. Burada yürütmeyi deneyeceğiz. İlk Mila'yı mı çıkaralım?
Fark etmez ya da aynı anda çıkarabiliriz ama çekemezsin değil mi?
Aynen. Mila istersen çıkaralım. Gel Mila. Mila. Buraya da hoplayamaz ki. Yanlış yere koymuşuz. Aşağı koysak direkt. Evet. Mila. Çık hadi. Gel.
Gel anneciğim.
Mila.
Oturayım şuraya. Gel gel gel.
Mila.
Gel aşkım.
Hadi çık.
Anne.
Hadi çık bakayım.
Gel.
Bas.
Gel gel gel.
Mila.
Hadi aşkım.
<laughs> Ya kapak da yüzüne kapatıyor.
Kendi kendine kapat. Gel.
Bambam'a bakar mısınız? Bambam. <laughs> Keyfi yerinde orada.
Gel.
Korktu korktu.
Gel anneciğim.
Mila.
Gel Miloş'um. Bu da niye böyle oldu? Gel gel.
Bunun çıkacağı yok, biz çıkaralım.
Çünkü altın e, bol yapmış. Bacağından geçirmiş. O taktım.
Saf direğin yürüyüşe bir bakın ya. Hı, bas ayağını yere. Şimdi de Bambam mı çıkarsa? İkisini tutabilir misin?
Tutabilirim. Tırmalamaz da.
Cinsler çok suya giren cinsten değil. Dokunabilirsin. Bak ben tutayım.
Bir şey yapmıyorlar sana.
Tutuyorum ben bu arada.
<laughs> Ya tipe bir bakın.
Kalıyor o yüzden. Bırak.
Çok tatlı bir kedimiz.
Teşekkür ederim. Hadi Bambam sıra sende.
Hadi Bambam.
Hadi oğlum.
İpini tutalım. Bambam hiç çıkacağı benzemiyor ama. Mila daha cesur. Bambam. Bambam'ın tipe bir bakar mısınız? Bambam. Bambam.
Mila gidiyor. Mila çim yiyor.
Çok
Mila ne yapıyor orada?
Mila çim yiyor. Öyle bir yemiyor ama böyle aşırı iştahlı yiyor.
Bence yemesin ya. Kusuyorlar sonra. Bir de şimdi burada tozlu bu çimler.
Ama nasıl engel olacak mı? Buraya çıkardık. Yapacak bir şey yok.
Mila.
Çok tatlı.
Saftirin ağzı yüzü sulandı.
Çocuğa benzemiyor.
Biraz korktu o. Çünkü biz normalde dışarı çıkartmıyoruz normalde.
Mila gel buraya. Mila gidecek.
Ama çok büyük.
Mila.
Tamam hadi.
Mila gidecek. Mila gel. Mila.
Tamam, tamam.
Bambam efsane korktu.
Çok masum.
Alışacak, alışacak.
Ya sen nereye gidiyorsun? En cesurları Mila.
Mama çok tatlı gözüküyor.
Ay güzel oğlum benim. Korktun mu sen?
<laughs> Tipe bakar mısınız? <laughs>
Tip çok, tipi çok tatlı.
Nereye gidiyorsun Mila?
Hı?
Aşkım.
Ben de kedileri çok seviyorum.
Bambam.
Bambam'ı sevmiş ablası.
Bambam çok korkuyor efsane.
Merhaba. Atlama sakın. Çok tatlı.
O kızmıyor.
Bambam.
Korkmasın diye öyle söyledim.
Oğlum sen nasıl erkek olacaksın ne?
Tatlı.
Cinsiyetçi.
Bakar mısınız yani evde imkansız böyle durmaları.
Kucakta durmaları için demek ki dışarı çıkartmak gerekiyormuş falan.
Mila'ya da hakim olamıyoruz. Şimdi buraya girdi. Efsane dolaşıyor. Mila'nın peşinden gidiyoruz. Köpek gibi dolaşıyor. Bambam hadi biraz yürü.
Biraz daha dursun bence. Videoya ara verelim.
Bir şey diyeceğim.
Gezmeye başlayınca çekeriz.
Ben patimi çıkartıp geliyorum bir dakika, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bambam. Evet, videomuzun sonuna geldik. Çünkü Bambam çok Aşırı stres yaptı ve çevremizde aşırı fazla çocuk var. Videoda çekemiyoruz. Çocuklardan da çok stres oldular. Mila orada bekliyor. Mila yine bayağı dolaştı ama Bambam hiçbir şekilde çıkmadı. Mila, tekrar çıkacak mısın? Gelecek misin? Gel. Çıkmak istiyor musun? Şöyle bir açalım onu. Gel. Gel Mila. Maalesef videoyu burada durduracağız. Ya çevremiz çok kalabalık. Video da çekemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bizimkiler zaten aşırı korktular. Çok insan var. Gel bakayım. Bas ayağına hadi. Son kez bir dolaş sen hadi. Gel. Gel Mila. Hemen ipini tutalım. Hadi bir son kez dolaş.
Daha geldi. Çıkabilir miyim bunun tasmasını?
Hadi anneciğim. Efendim?
Bir şey yapar mı tasma?
Gördüğünüz gibi hemen geliyorlar. O yüzden videoda çekemiyoruz. Burada da minnoş kediler var.
Şey yapar mı? Seveceğim. Bir şey yapar mı?
Onlara da mama getirmiştik, evden verdik.
Bir şey Ya çok tatlı. Bir şey yapma, tamam mı?
Tamam.
Kuyruğu çok tatlı. Erkek kız bu ama kuyruğu bu yani. Sevebilir miyim? Baba. Sevebilirsin. Merhaba.
Aha, sevebilirsin.
Baba. Baba sen görmeden iki tane mini minnacık vardı.
İstiyorum.
Bir kere sevebilir miyim?
Şu kafasını aynen burayı şu üstünü sevebilirsin.
Ay kuyrukla bana vurdu.
Baba.
Merhaba. Bunun tam en tatlı şey bu değil mi?
Stres olacaklar.
En tatlısı kız olan. Ki çok gözleri çok büyük açıyor.
Baba.
Böyle
Videoyu burada noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baba ben o
Gir hadi Mila.
Aman gitti artık. Tutabilir miyim bir kere?
Ama
Aha.